Bakın bu konu matruşka bebekler gibi sorunlar birbirine geçmeli. Büyük bir resim yapılıyor. Bir dini Türkiye resmi yapılıyor. Ve her hareket o resmin bir parçası. Diyelim ki ben ressamım, bir büyük resim yapıyorum. O resme gelmek için her gün diyelim ki bir resmi karartmak istiyorum. Her gün biraz gri, biraz siyah, biraz büyük fırça, biraz küçük fırça. Diyorum ki burası işte güneşin doğuşuna az kaldı, şurayı biraz karartalım diyorum. Burada siyah rengi çok severim, ondan koyuyorum diyorum. Hep bir ayrı bir gerekçe buluyorum. Şimdi mesela 2359 kanunu gürültüye karşı söyle olduğu için giriyor. Efendim felsefe ve resim dersleri başka sebepten kalkıyor veya kadro bulunamıyor şeylerimize, öğretmenlerimize. Ama her hamle bizi adım adım daha dini bir Türkiye'ye götürüyor. Bu kimi zaman alkol vergisi oluyor, kimi zaman sigara yasağı oluyor, kimi zaman işte dizilerde sansür oluyor, aman öpüşmeyin, aman koklaşmayın. Adım adım oraya doğru gidiyoruz ve şimdi demokrasi kelimesini yalnız türbanda hatırlayan bir AKP var. Ve mesela alkolden bahsediyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyeleri diyelim çeşitli işletmeleri var. Niye alkol satmıyor? Demokrasiyi sürekli olarak o verdiğimiz örnekte diyelim türbanda savundukları gibi hani nasıl isteyen takar isteyen takmaz dendiği gibi. İsteyen içer isteyen içmez. İşte o onca insan Türkiye'de o kadar yerde içki içiyor da birbirine mi saldırıyor? Her şeyin fazlası tehlikelidir. Saatte 300 kilometreyle araba kullanırsınız, tehlikelidir. Efendim kalkıp işte dinin fazlası neye mal olduğunu işte arada görüyoruz bazı olaylarda, terör olaylarında. Alkol de tehlikelidir fazlası ama biz bunun için kalkıp alkole karşı bir kötüymüş gibi sürekli onu cezalandırarak, vergilendirerek, topluma karşı bir arasına duvar koyarak, mesafe koyarak onu sanki suçlu ilan ederek bir politika götüremeyiz. Benim mahalle baskısı da kavramına ihtiyacım yok. Bu AKP baskısı. Bu siyasi İslam baskısı.
Beci Hanım,
Bu laik Türkiye'de adım adım Türkiye'de yaşam tarzlarının dinselleştirilmesiyle ilgili kendini çok kurnaz sanan adımlar. Hani ışıklar yavaş yavaş kapatılıyor ve her biri için ayrı bir gerekçe söyleniyor. Ama her ne kadar Türk toplumu son 20 yıldır alıştırıla alıştırıla delirtildiyse bu konuları olan algılamasında, ben tarihe not düşüyorum, ben alıştırıla alıştırıla delirtilemedim. Olayın çok farkındayım. Nasıl bir Türkiye çizildiğinin farkındayım. Bu oyunların farkındayım. Olay bu.
Beci Hanım, bir şey, Bedri Baykam çok haklı. Ben hak veriyorum kendisine. Mesela Rus Maliye Bakanlığı'nda geçen gün açıklama yaptılar.
3 yıl boyunca %30 oranında sigara ve alkol fiyat artışını önerdi Rus Maliye Bakanlığı. Demek Rusya'da şeriat geliyor. Bu <laughs> Bedri Baykam mantığına kendisine çok hak veriyorum.
Harika, bravo.
<laughs> Ya çok çok hakikaten ya sizin mantığınıza hayranım.
Nefis bir espri yaptınız. Nefis bir espri yaptınız vallahi.
Yani bu Kemalistlerin mantığı ya böyle.
Harika bir. Ben de sizin mantığınıza hayranım.
Evet. Yani Rus bu duruma göre Rusya'ya şeriat demiyor ama çok çok güzel.
Bakın size bir şey söyleyeyim mi? Aman ne kadar harika bir espri yaptınız.
Tabii çok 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 ben de size bayılıyorum Bedri Bey.
Bayıldım size. Bayıldım. Çok çok taraf bir espri yaptınız.
Gerçekten.